Sevginin gösterisi ilgidir. Kabul. İlgi eylem demektir. Davranışlarla, hediyelerle, sürprizlerle bunu göstermek gerekir. Kabul. Eylem yoksa beni önemsemiyor denir. Kabul. Gelelim hikayeye. Kadın adamı aldatır. Kılıfı ulvidir. Sevgi açlığım vardı der. Çelişki şudur. Önemsenmediğini düşündüğü için kendini kötü hisseden bir kadın neden geçici olduğundan emin olduğu, bedava seks dışında partneri tarafından asla önemsenmeyeceğini bildiği biriyle birlikte olur. Buradaki duygular kin, nefret, öfke, intikam, yalnızlık, uzun süre görülmemek, tatminsizlik, bedensel açlık, boşluk, kafa karışıklığı ya da başkaları. Ne derseniz deyin olabilir. Ama sadece işi sevgi açlığına bağlamayın. Çünkü gerçekten durum o kadar masum olmayabilir.